Şimdi dostlarım, bugün motosikletli çiftle buluşmaya gidiyorum. Onlar bugün çağırdılar. Abi dediler hadi gelsene ya. O saat üç olmuş. Saat üçte buluşacaktık. on dakika sonra Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Valla benimki bu aralar çok yoğun. Aşırı derecede stresli bir işte çalışıyorum. Ondan sonra koşturuyoruz abi. Gece gündüz fark etmez. Denize giremedik daha ya. Temmuz'un on yedi on sekizi oldu. Denize giremedik hala. Ne yapacağız inanın ben de bilmiyorum. Sağdan kaçsam mı? Hayır. Çünkü sağdan sollanmaz. Ondan sonra hmm, Kemerburgaz Kağıthane'ye sapacakmışız. Okey. Böyle tatlı tatlı gidelim. Ondan sonra ben de dedim ki bugün malum yazın havalar çok güzel. Bu yazdaki havalara ee, özlem duyuyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki ben bir tatlı su motorcusu. Parantez içinde benimle beraber çok sessiz tatlı su motorcuları da var, merak etmeyin. Kışın çok motosiklet sürmediğim için. Yani aslında tatlı su motorcusu deyince de bak şimdi konu, konu konuyu açıyor hocam. Şimdi tatlı su motorcusuna diyorlar ya, yağmurda sürmez, çamurda sürmez, karda sürmez, orada sürmez, burada sürmez. Babacım eyvallah çok haklısın ama ya şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Yağmurda gerçekten ben tatlı su motorcusu değilim diyen, yağmurda süren ama pardon yağmurda motorunu çıkarmaktan üşenen, ben toplu taşıma aracıyla gideyim ya da kendi e, aracımla, arabamla gideyim diyen gerçekten çok motorcu biliyorum. Tatlı su motorculuğunu kabul etmeyip böyle hareketler yapan çok arkadaşı biliyorum hocam. Aman hocam. Ama eyvallah, bize etiket yapıştıran, siz tatlı su motorcususunuz, yağmurda, çamurda, karda, kışta sürmezsiniz diyenlere de selam olsun. Bana sorarsanız ee, onlar da sessiz tatlı su motorcusu diyelim. Ben onları öyle nitelendiriyorum. Velhasıl. Şimdi ee, gelelim motosikletle ilgili hedeflerimize. Şimdi X-Max'i aldım. Ee, X-Max'le alakalı şöyle bir şeyden bahsedeceğim ben size. Değerli dostlarım, İstanbul'da ee, şey yapıyorsanız, bir motosiklet sahibiyseniz, büyük motor, küçük motor arası ee, bir ayrım var. Nedir bu ayrım? Arabada da var bu. Benim arabam da küçük bir araba. Ee, motorum da scooter. Ee, büyük motorlar ve küçük motorlar diye bir ayrım var dedim ya size. Ee, küçük motorların maalesef e, İstanbul trafiğinde işi iş. Ben bunu tespit ettim. Daha önceden zaten vardı diyeceksiniz. Evet abi var. Yani küçük motor olduğunuz zaman sizi kimse görmüyor. Ben mesela Afrika'dayken e, ne yapıyordum? Motor büyük, kocaman ve gerçek manada adam seni görüyordu. Ama küçük motorda da şimdi dikkat çekmek için ben sis farı taktırdım buna. Sis farını taktırdıktan sonra da bir parça daha keşfedilmeye, bir, bir parça daha böyle e, şey olmaya başladım. Şimdi bazı arkadaşlarım var. O arkadaşlarım da ne yapıyorlar? Sis farlarına böyle çakarlar makarlar, modüller var. Ha bende de var mı? Var ama Trafik polisi arkadaşlarım var. Dedim ki ya ben sis farını direkt düz koysam, hani böyle gitsem olur mu? Bir sorun olmaz dediler. Ama çakar modunu alırsam ne olur dedim. Dediler ki sıkıntı. Sonuçta sen özel bir adam değilsin. Motordan inince özel bir adam oluyorum, o ayrı bir şey de. Motordayken, arabadayken sis farını çakarlı modda kullanman sana ceza yazdırır. Çünkü sıkıntı abi. Hani özel bir adam değilsin. Öyle bir adam değilsin yani. O yüzden ee, bana şunu söylediler. Dediler ki dediler ki sen dikkat et. Ee, hani çakarlı makarlı gitme. Eyvallah dedim. Sağ olsun onlara da buradan selam gönderiyorum trafik polisi arkadaşlarıma. Durumlar böyle. Şimdi motoru aldık. Instagram'dan geçen gün Tenere ile ilgili bir şey paylaştım. Bana dediler ki hayırdır X-Max'ten bıktın mı yoksa bıkmaya mı başladın, Tenere'ye geçiyorsun? Dedim ki Tenere'ye geçmiyorum. <laughs> O nereden çıktı baba? Tenere'ye kim geçsin de ben alayım ya. Alet olmuş iki yüz seksen bin. Temmuz'un on sekizi on dokuzu. iki yüz seksen bin lirayı bir motora, bunun üstüne bir de ya da bunu satıp ee, bir de ben bunu satmaya çok da niyetli değilim, açık söyleyeyim size. Şu da düşüyor sürekli ya, çok enteresan. Onun sebebi de şu G P Composite'in bu şeyi, arkasında böyle bir yuvarlak şeyi var. O onu birazcık sıkıntıya sokuyor, aşağı kafasını kaydırıyor. Ondan sonra neyse. Şöyle, ee, şimdi Tenere gerçekten alanında bana sorarsanız birinci. Şimdi Afrika ve Tenere kıyaslaması yapmayacağım. Ama mesela oturup düşündüğünüz zaman ince uzun bir motor, İstanbul trafiğinde güzel, tek handikapı var, lastikleri kalın dişli ve motoru e, sele konusunda ciddi manada birazcık şey yapabilirsiniz. Hani garipseyebilirsiniz ki bizim için önemli olan bir organ popomuz. Ee, bana sorarsanız e, ayakta kullanılacak bir motor, çok az oturmaya müsaade eden, sürekli aksiyona sebebiyet veren bir motor ee, gibi gibi şeyler var. Kuzenim kullanıyor. dört nokta yedi e, yakıt ortalamasını söyledi. doksan yüz otuz arası kullanıyor. dört nokta yedi dedi bana. Eyvallah dedim. E, e peki dedim ne olacak? E, başka ne handikapları var? Abi motor ısınıyor biraz hafiften. E dedim o kadar e, C C atraksiyona alışmış bir motor. Normaldir. A B S var. Onun dışında traction traction hiçbir şey yok. Peki.
Dijital ekran iki bin yirmi iki World Trade diye bir sistem geldi. Onda var dijital ekran. E, normalinde hala şey ekran, hani şey L C D ekran, pardon. Biliyorsunuz yeni motosikletler artık L C D ekranlı, bütün programlar, e, falan birazcık daha elektroniğimsi oldu ama Yamaha'nın, e, ruhunda, Yamaha'nın mayasında birazcık daha böyle kara düzen, birazcık daha analog, hani motor kullanıyorsun ulan dediği, e, bir şey söz konusu. Bu kamyonlardan çok korkuyorum. Böyle bir, e, şey taş fırlatsa mermi gibi aga, mermi gibi yapıştırıyorlar seni. Gibi gibi gibi. Ben asıl, e, şöyleden bah-, şundan bahsetmek istiyorum. E, şimdi X-Max'ten, e, maalesef X-Max'in fiyatları şu an iki yüz liraya kadar dayandı. Yer yer sıfır kilometreler iki yüz yirmi iki yüz otuz. Maalesef, e, motosiklet fiyatları bu yönde devam ediyor ve bundan dolayı da durumlar sıkıntı. Ne olur ne biter bilmiyoruz ama gerçekten, e, durum önlem alınamayacak düzeyde. Yani şu olması lazım. Ülkede belli bir motosiklet fiyatı skalası olması lazım. iki yüz elli C C motosikletler işte belli başlı markalar dahilinde şu kadar fiyatı geçemez. Yani başka türlü önlem alamazsın abi. Ya da bir zamanlar, e, Sayın Milletvekilimiz Kenan Sofuoğlu'nun bir adımı vardı. E, Kenan Sofuoğlu, e, şey demişti, hatırlıyor musunuz? Ö T V alınmamıştı. İşte tam da ben o zaman ilk motosikletim olan xmax iki bin on dokuzu satın aldığımda yirmi üç bin dokuz yüz liraya almıştım. Bak, iki bin on dokuz Ocak on yedisi mi on sekizi mi ne? Aradan üç yıl geçti abi. üç yıl nedir yani? yirmi üç bin dokuz yüz liradan bugünkü gelinen fiyatlar gerçekten vay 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 dedirtiyor. Durumlar böyle. Ee, bakalım. Yani şimdi tabii ki de Afrika'dan inip X-Max'e binmek insanları böyle birazcık, e, şey yapmıyor mu? Evet. Bana da hep böyle şey dediniz. Dediniz ki abi xmax, e, tamam geçtin ama Afrika'yı çok arayacaksın falan, böyle yorumlar da geldi. Ama ne yapayım, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben X-Max'i daha rahat çevirebilen, maddi anlamda daha rahat çevirebilen bir kardeşinizim. Benim bütçem buna yetiyor. That's all. Afrika'yı yeten Afrika'yı çevirsin. G S'e yeten G S'ini çevirsin. Bu hiçbir zamanda kalkıp da ben birilerine abi G S'çiler ya da ne bileyim Afrikacılar, Tenereciler, aa, siz boşuna bu motosikletlere biniyorsunuz demedim. Dememekle beraber, e, onları hiçbir zaman da ayrı bir kefeye koymadım. Evet, şey yapabiliyorlarsa amenna, herkes çevirebildiği motosiklete binsin. You know? Aynen öyle. Evet, bak şimdi sinyal yok.
Ha, daha şimdi daha, daha yeni sinyal veriyorsun daha. Daha yeni sinyal veriyorsun. Sen de bir garipsin. Tourneo. Önden çakmışsın zaten. Daha yeni sinyal veriyor. Hayatta böyle insanlar daha çok yaşıyor. Bizim gibi kurallara dayanan, bizim gibi ne bileyim böyle şey yapan insanlar maalesef, maalesef hiçbir şeye daha az yaşıyor yani, öyle söyleyeyim. Vallahi bak. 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 Elinde telefon gördünüz mü? Elinde telefon. İndirip o sinyal kolunu bantlayacaksın. Buradan girilmez diyor. Peki. Nereden gireceğiz? dört yüz metre kalmış. Neyse, burada bir kapatalım bakalım. Ondan sonrası Allah kerim. Böyle bir dertleştim sizinle. <laughs> Canlarım, sizi çok seviyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Motorcu Kafalar'dan bu hafta bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.